Merhabalar sevgili dostlarım, tekrardan karşınızdayım. Pozitif enerjilerimi yükledim ve karşınıza geçtim tabii ki. Umarım çok iyisinizdir. Umarım ki güzel günlere gözlerinizi açmışsınızdır. Hiçbir kötülükler ya da negatiflik yanınıza uğramasın diyorum. Kolektife niyet aldım tekrardan ve açılımlarım bireysel değildir. Bireysel açılım evet yapıyorum. Yurt içi ve yurt dışı tüm dostlarıma bireysel açılım yapmaktayım. Açıklama bölümünde linkimiz mevcuttur. Tıklayarak telefon numaram ve Instagram adresime ulaşabilirsiniz. Evet arkadaşlarım, niyetlerimize dahil olabilmek için biliyorsunuz abone olun ve beğen butonuna da basmayı unutmayınız. Tüm zil bildirimlerini de açarsanız benim açılımlarımı kaçırmamış olursunuz. Ben de çok sevinirim. Evet arkadaşlar, artık dilekler tutulsun. Ben falınızı açıyorum. Neyse haliniz o çıksın falınızda. Umarım güzel şeyler çıkacak ve siz daima mutlu olacaksınız. Şöyle göstereyim. Bakın. Evet, ben artık açılıma başlıyorum. Tümünüzün ve bütününüzün de hayrına olmasını diliyorum. Sevgili dostlarım, anahtarı zaten görüyorsunuz. Bakın. Bir anahtar var ve bu anahtar tertemizde. Şimdi bunu nasıl yorumlarsınız diye bir soru yöneltebilirsiniz tabii ki. Arkadaşlar bir hane var. Aslına bakarsanız o hane tertemiz bir hane. Yani kendinizi temizde bulduğunuz, kendinizi huzurda hissettiğiniz bir haneymiş eskiden eviniz. Ama kötü blokajlar hanenin içerisine girmeden önce. Şimdi bir ev taşıması yapacaksınız. Aslına bakarsanız içgüdüsel olarak bir ev taşıması olacak bu. Evren sizlere bazı şeyleri çıkartmış olabilir karşınıza. Misal veriyorum, ev sahibi diyebilir ki benim işte çocuğum evlenecek, çıkman gerekiyor. Bu bir evrensel bir olaydır ve evren sizi oradan dışarıya çıkartmak zorundadır. Yani böyle bir konuyla alakalı bir ev taşıması yapacaksınız ve o bilmeden aslına bakarsanız hanenizi ve yuvanızı toparlamış olacaksınız. Çünkü hanenin içerisinde yapılmış olan bir durum var. O durumdan gerçekten kurtulacak ve temizleneceksiniz. Evet, yapılan blokajlar kişinin üzerine yapılmıştır.
Doğru. Ama sizden önce, yani evin içinde kendisinden olan bir blokaj var arkadaşlar. Sizin üzerinize yapılmış olan değil. Hanenin içerisinde kendinden olan bir blokaj var. Ve bu blokaj da sizleri sıkmış, hatta biraz böyle ilgisizlik, tartışmalar, huzursuzluk başlamış olabilir. Bunu da hanenin içerisinde yoruyorsunuz, gayet normal. Ve o haneyi değiştirdikten sonra tüm nasip ve kısmetler teker teker açılıyor. Emin olabilirsiniz. Evet, karşılıklı geleceksiniz. Şöyle göstereyim. Karşılıklı geleceksiniz ve çok çok güzel bir konuşma yapacaksınız. Yani ilişkinizden bir tık daha hani derler ya böyle level atlamak gibi bir mevki atlama ve bir yükselme söz konusu olacak ilişkinizde. Atıyorum sevgiliyseniz eğer ki o ilişkide bir nişanlanma dönemi başlıyor. Nişanlıysanız da evlilik dönemi başlıyor. Artık başınız <laughs> bağlanıyor arkadaşlar. İstediğiniz ve sevdiğiniz kişiyle alakalı. Aranızda bir buzul varmış ve o buzul erimeye başlayacak artık. Tertemiz ve ferahlı. Arkadaşlar borçlar arka arkaya gelmiş ve finansal sıkıntıları ortaya çıkartmış. Yani T harfi, A harfi, F harfi görebilmekteyim. Siz de görebiliyorsunuzdur buradan. Bir devlet dairesi var. Evet, sıkıntılar var, üzüntüler var net bir şekilde. Ve siz artık bu sıkıntılar ne zaman bitecek ve ben çok sıkıldım artık diye kendi kendinize gözyaşı dökmüşsünüz. İki vade öncesinden gözyaşı dökmüşsünüz bir kişiyle oturup konuşarak. Ve o insan sanki sizlerin gözyaşını silerek hani artık bugünler geride kaldı gibi bir konuşma yapabilir. Ve sizin ciddi oranda söylüyorum bunu, hani sevinin vesaire diye değil arkadaşlar. Sonuçta yalan söylemenin alemi yoktur, günahtır. Ama ben bu dönemin artık tamamıyla bir hayatınızdan ekart edildiğini görebiliyorum. Ve devlet dairesine olan bu sıkıntınızın tamamıyla ve tamamıyla açıldığını net bir şekilde gözlemleyebilmekteyim. Evet, eşinizle bir konuşma yapacaksınız. Üçüncü kişiyle alakalı olan bir konuşma yapacaksınız. Evliliğimizi ya kurtaralım ya bu şekilde gidecekse bitsin diyeceksiniz. Ve evliliği kurtarma taraftarında olacak eşiniz. Yani üçüncü kişiye yol verecek ve size gerçekten iki kanadının altına almış, size ve evlatlarınızı iki kanadının altına almış ve olumlamaya doğru gidecek. Düzelecek ve artık hane kurtulacak sevgili dostlarım. Hiçbir şekilde merak etmeyiniz. Evet, bir işte çalışıyorsunuz ama bazı zamanlar iş mi sizi çalışıyor, siz mi işte çalışıyorsunuz bilemez hale gelmişsiniz. Öyle insanlar var ki çalışma ortamında Enerjilerinizi sıfıra indiren, bütün moral ve motivasyonunuzu sıfır yapan insanlar var çalıştığınız yerde. Aslına bakarsanız hani amirinizden, memurunuzdan ya da patronunuzdan çok çok memnunsunuz. Onlar da sizden memnun. Ama ağzı olan konuşur ya arkadaşlar, dilin kemiği yoktur derler. Çok gıybet ve dedikodu, aşağılayıcı hareketler ve imalı sözler net bir şekilde görebilmekteyim. Siz durun durduğunuz yerde, hiçbir şekilde işinizi değiştirmeye kalkmayın. Çünkü işiniz tam size göre. Evet yorucu ama tam size göre. Bu insanlar işten çıkartılacak, emin olabilirsiniz. Bir çocuk için çok fazla dua ettiğinizi görebilmekteyim. Arkadaşlar bir bebek ya da bir çocuk, erkek olduğunu görebilmekteyim. Yani benim gördüğüm burada erkek, tabii ki de kız çocuk da olabilir. Nasıl kabul etmek istiyorsanız alın ve kabul edin lütfen. Çok fazla dualar etmektesiniz, çok fazla dileklerde bulunuyorsunuz, hacetleriniz var. Namazda olarak görmekteyim şurada sizi. Sağlık problemleriyle alakalı şöyle açıklayayım. Eğer ki bir çocuk dileğiniz var ise o olabilir. Evladınız rahatsız ise o olabilir. Ya da sevdiğiniz bir kişinin evladı rahatsız ise o olabilir. Oturmuşsunuz, dua okuyorsunuz ve bu dualar kabul oluyor arkadaşlar. Arkanızda kocaman bir melek var gördüğüm kadarıyla ve sizi şu anda dinliyor. Ve siz de alın, kabul edin lütfen. Olacak. Olacak, olacak. Alın ve kabul edin. Tertemiz eski şifasına kavuşacak olan bir melek, yani bir yavru var burada. Allah'ım Şafi adıyla şifalandırsın inşallah ve uzun bir ömrü olsun. Hiçbir şekilde kötülük evlatlarımızdan yana olmasın. Allah evlat acısıyla kimseyi sınamasın inşallah. Cümlemizin evlatlarını Allah'ım korusun, ak yazılar yazsın ya Rabbim. Evet, dilekler tutun. Güzel güzel dilekler tutun bakalım. Benim için yaşlılar, hayvanlar ve çocuklar çok çok önemlidir. Hatta dünyayı çocuklar bile yönetebilir yani. O kadar masum ki çocuklar, o kadar masum ki. Evet, dilekler tutulsun bakalım. Evet, dileklerimiz olacak. Tertemiz ve ferahlı. Arkadaşlar bir nasip kısmet açılmış. Artık şırıl şırıl akan bir çeşme görebilmekteyim. Tertemiz ve ferahlı bir çeşmedir bu. Bir kişi sayesinde açılacak. Yani gidiyor bir insan resmen o vanayı açıyor, artık bütün nasibiniz, kısmetiniz toparlanıyor. Yani bu mecazi anlamda tabii ki de bir erkek görebilmekteyim burada. İsmin içerisinde M harfi olan bir insan, size çok nasip ve kısmet dağıtacak olan, çok bereket verecek olan bir insan bu. İşinizi ayarlayacak ya da bilmiyorum bir şeyler yapacak bu insan ve siz duacı olacaksınız.
Ellerinizi açıp semaya dilekler diliyorsunuz. Zaten 3 aylara girdik arkadaşlar, biliyorsunuz artık. 3 aylarınız mübarek olsun. Tüm dilekleriniz de kabul olsun inşallah. Evet. Arkanızdan konuşanlar, kuyunuzu kazanlar, kendi kazdıkları kuyuya kendileri düşüyorlar. Yani bu ne demek oluyor biliyor musunuz? Sizin kötülüğünüzü isteyen kişiler var ve o kötülüğünüzü isteyen kişiler ise artık kendi kötülükleriyle uğraşacaklar. Hani böyle bazı insanlara Cenab-ı Allah dert verir de kendi derdiyle uğraşmasından ötürü sizleri unutur ya. Aynı o şekilde düşünün. Ve ben şurada iki tarafında evli olduğunu görebilmekteyim. Şu aralar bir ayrılık oluşmuş. Tekrardan geri dönecek mi diyorsunuz? Sevgili dostlarım, ben tekrardan bir geri dönüş görmedim açıkçası. Evet, bu ayrılık sizler için daha yararlı olduğu görünüyor. Çünkü bu insan biraz politikacı ve bu insan biraz böyle sıkıntılı olarak görünüyor. Dilekler kabul olacak. İnşallah bütün dileklerimiz de kabul olur. İki tane dilek tutulmuş ve iki dilek de olacak arkadaşlar, merak etmeyiniz. Evet sevgili dostlarım, güzel bir açılım yaptığımı düşünmekteyim. Sizler de o şekilde düşünüyorsanız beğen butonuna basın ve abone olun lütfen, unutmayın arkadaşlar. Hep böyle tekrarlıyorsunuz <laughs> diyeceksiniz ama bazı bilmeyen arkadaşlarımız, unutan arkadaşlarımız oluyor. Çok fazla YouTube kullanmayan arkadaşlarımız var aramızda. Onlar için hatırlatıyorum sevgili dostlarım, lütfen kızmayın bana. Evet, diyeceklerim bu kadar. Sizleri çok seviyorum. Diğer açılımlarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın sevgili dostlarım.